Hükümdarlığı, güzelliği ve yaşamıyla tarih sayfalarına adını yazdıran Mısır Kraliçesi Kleopatra. Peki Nil Kraliçesi gerçekten Mısırlı mıydı? Her ne kadar kraliçenin Mısır kökenli olduğuna dair yaygın bir inanış olsa da tarihsel gerçekler bu inanışın farklı olduğunu söylüyor. Kleopatra'nın ailesi Makedon Yunan kökenliydi ve aile Yunan kültürüne oldukça bağlıydı. Kraliçe Kleopatra ise Mısır dilini öğrenmiş, Mısır kültürünü benimsemiş ve kendini Mısır mitolojisinden Tanrıça Isis'in reenkarne hali, yani onun ruhunun taşıyıcısı olarak sunmuştur. Bu da onu Mısır halkı arasında popüler yapmış ve Kleopatra'nın halk tarafından sevilmesini sağlamıştır. Özetle Kleopatra Makedon kökenliydi ama Mısır'da doğup büyümüş ve ülkenin son etkin hükümdarı olarak Mısır'ın kültürüne ve halkına büyük bir bağlılık göstermiştir. Bu da Kleopatra'nın Mısırlı olduğu efsanesini günümüze kadar ulaştırmıştır. Siz de efsanedir diyorsanız bizimle paylaşın.